Kapı kapanmadı. Yavaş. Yavaş. Yavaş, fazla hızlı gitme, yavaş. A gelinden indim ola yayladan. A gelin sürmelim. Hay hay hay. A gelin. Hangi dağın ardındasın sevdiğim? O yanlıya döner döner ağlarım. Bir sek mektup yaz da sevdiğim. Ohur ohur ağlarım. Ohur ohur ağlarım. Ay ay. Yavaş git, yavaş. Fazla yelli gitme. Hangi dağın ardındasın sevdiğim? O yanlıya döner döner. Yavaş da, yavaş git, yavaş. Efe. Lan oğlum yavaş git bak. Vallahi bak vuracağım yontarım bak. Yavaş git, ben burada sakat duruyorum bak. Salak salak iş yapmayın. Salak salak iş yapmayın bak. Yavaş git. Allah Allah. İşin bokunu çıkarma. Yavaş git. Yavaş git.